Herkese merhaba arkadaşlar. Yine sizlerle beraber şeyler deneyeceğim. Arkadaşlar yani bir şey almıştım. E, babam bir şey aldı. Biz e, gittik bir yere. Şimdi onları paylaşacağım arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar üstümü de giydim. Size göstereyim mi? Arkadaşlar gerçekten hava soğuk olduğu için iki tane giyiyorum. Bakın bunlar oluşmuyor. Arkadaşlar gerçekten her anki e, e, halam bir tane saat aldı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. E, hem çok beğendim arkadaşlar. Yemin ederim çok güzel. Arkadaşlar e, abone olun lütfen. Sizleri çok seviyorum. Unutmayın beni. Ben sizi çok seviyorum. Gelin saat göstereyim. Gelin bakalım. Arkadaşlar şimdi takacağım. Tanıyorum. Arkadaşlar size göstereceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Nasıl rengarenk pamuklu pamuklu. Burada arkadaşlar bunu e, halam böyle taktı bana. Ben de böyle takıyorum. Ben arkadaşlar böyle kalsın. Böyle daha güzel oluyor. Ben şunu şöyle düzelteyim. Ha, arkadaşlar bakın taktığımda daha iyi olacağım. Saçımı böyle yapayım ki arkadaşlar daha güzel olsun. Of hep böyle yamuluyorlar arkadaşlar. Hiç. Kulağına biraz acıtıyorlar ama. Oh çıktı arkadaşlar. Oh arkadaşlar hiç kaç günlük video yapmıyorum. Kesin beni anlamışsınızdır. Durun arkadaşlar biraz. Heh, arkadaşlar bakın. Güzel oldu mu? Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bunu dudaklarım. Gelin bakalım. Gelin benimle. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar biraz e, parfüm sıkmak istiyorum. Çünkü daha güzel olur diyorum.
Ah. Biraz sıkalım arkadaşlar, daha iyi olacak. Yani arkadaşlar, burada ne yazıyor? Madde Madde fit love, yani seni seviyorum demek. Arkadaşlar dokusunu istiyorum. Dokusu galiba kırılmış. Sıkılmıyor. Bunu sıkmıyorum arkadaşlar. Gelin size bir şey göstereyim arkadaşlar. Şimdi şimdi arkadaşlar e, açayım dolabı bakacağım. Elim yetişmiyor. Elim galiba yetişmez. Hmm. Evet arkadaşlar, elim yetişmiyor. Şimdi bir tane de sandalye getirmem gerek. Aldım ama. Aldım. Gidelim bakalım. Onu yere koyacağım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ay kilitlenmiş. Abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Hala takıyorum. Şarjım da azalmış. Birazdan videoyu kapatırım. Olur şarjım. Birazdan kapıyı kapatacağım zaten. Kapatacağım. Arkadaşlar bizim biraz arkadaşlarım ne yapıyor? Beni özlemişler mi diye sordum. Şimdi arkadaşlar ben gideceğim ama arkadaşlar. Şimdi zaten onu alacağım. Dolaba bakalım arkadaşlar aldım. Şimdi aşağı ineceğim. Dolabı kapatacağım. Şöyle gidelim. Gidelim ben. Oturayım arkadaşlar. Buradayım ben yiyorum. En azından ben alandayım. Arkadaşlar ben bunu dolaba koymuştum. Ee, bu sabah aldım. Şimdi açacağım. Açacağım bakalım. Nasıl tadı var. Ya hiç denemedim yani hiç. Tadına bile bakmadım. Bakalım. Bu da böyle hiç tam gelmedi arkadaşlar. Isırdığımda gelecek. Şöyle arkadaşlar. Çıkardım arkadaşlar. Açtım bakayım tadına. Hmm. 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 Güzel arkadaşlar, güzel.
Arkadaşlar alsanız siz yani sizin bakkalda satılıyorsa alabilirsiniz. Arkadaşlar çok güzel. Onun için bunu aldım. Arkadaşlar onları toplayıp şunlar tekrar Yoksa annem kızmaz. Değil mi arkadaşlar? Dökülüyor yani. Ben dökmüyorum da. Dökülüyor demek. Dökülüyor ama. Tamam, şimdi bunu yiyebilirim. Evet, dökülüyor var. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Hmm, çok güzel. Kremalı da var arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bakın arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Ay siz yapıyorsunuz da. Ah. Dedim ama. Çok güzel. Ama bunu yedikten sonra videoyu kapatıyorum. Çünkü abone olmuyorsunuz onun için. Meryem olsa da kapattım. Ben artık Meryem'in yanına gitsem.
Anne bak Meryem'i nasıl yaptın?
Arkadaşlar var ya bir kere bir kere de ee, arkadaşlar ben yanlara gitti. Halam geldi. Amcam geldi. Ama arkadaşlar çok güzeldi orası. Çok güzel oldu. Kuralım onlar gelmedi neden? Çünkü İstanbul'a kadar arkadaşlar. İstanbul'a taşındıkları için. Ama da arkadaşlar ama efsaneydi orası. Meyve verdiler. Sonra öyle güzel şeyler verdiler arkadaşlar. Annemiz gibi oldu valla. Çok güzel. Meyve sonra bisküvi falan da çay içtik. Ve ondan sonra eve gittik. Yok abi. Yani öyle arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel oldu. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar abone olun, like atmayı, abone olun, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.